Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Selam. Ee, böyle enerjik olduğuma bakmayın. Ee, gerçekten bugün toplumsal eleştiri yapacağız. Ee, hep beraber yapalım istedim. Şu an telefonum şarj oluyor, onu bekliyorum. O yüzden giriş konuşmasını yapayım en azından. Eleştiri videosu yapacağım dediğim gibi. Ve konumuz engelli biriyle evlenmek veya engelli birine aşık olmak. İnsanlar bu konuda neler söylemiş? Bana neden böyle bir şey yapıyorsun diyebilirsiniz. Ee, iki sebebi var bunun. Hatta üç sebebi var. Birinci sebebi şu. Ben protez kolumu takmamaya karar verdiğim zaman, daha doğrusu karar vermeden önceki yaz, yani bu geçen yaz oluyor. Bir gece merak ettim. İnternette gezinirken dedim ki acaba insanlar engelli olmakla alakalı neler yazmış? Engelli olmak yazdım. Onu tarattım ve karşıma birçok şey çıktı. Bunlardan biri de Ekşi Sözlük'teki engelli biriyle evlenmek başlığıydı. Sonra birçok daha başlık gördüm. İşte engelli biriyle evlenir miydiniz? Engelli biriyle e, evlenen engelsiz erkek. Birçok başlık gördüm. Ve e, orada yazılanlar çok sinirimi bozdu. Çünkü e, ben o zaman zaten kolum, kolumu çıkarmamıştım daha ama e, engelli olmanın ne olduğunu ve ne olmadığını gayet iyi bilen biriyim. Biriydim. O zaman da öyleydim. Ve bu yazılanlar beni çok sinirlendirdi. İnsanlar nasıl bu kadar cüretsiz, nasıl bu kadar hadsiz olabilirler diye düşündüm. Ve sizle bu videoyu çekiyorum, bunları paylaşıyorum çünkü benim aslında kolumu çıkarmama karar verme sebep olan şeylerden biri de buydu. Bunu söylememiştim ilk videomda ama bu da sebeplerinden biriydi. Çünkü insanlara şunu göstermek istedim. Bakın evet, kolsuz da dolaşabiliyorum. Yani kolum olmadan da gezebiliyorum. İlla protez kol takmama gerek yok. Bunu anlasınlar istedim tüm insanlar. Sinirlendim. <laughs> Tamam. Ee, sakinleşeyim birazcık. Ne diyecektim? Heh, bu Türkiye'de çok fazla kendini bilmez var. Bu konuda yorum yapma hakkına sahip olduğunu düşünen. Ee, ben size bunları göstermek istedim. Bilin, en azından böyle insanlara denk gelirseniz, çevrenizde varsa bu tarz bir insan veya insanlar, ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar e, saçma, ne kadar acınası bir düşünce ta- e, tarzına sahip olduklarını söyleyebilirsiniz en azından. Ve siz de e, belki iyi niyetinizden dolayı e, yanlış düşünüyorsunuzdur. İyi niyetli olsanız bile yanlış düşünüyorsunuzdur. Gidin buradan kargalar. Neyse. Kargalara da sinirlendim. <laughs> Tamam. Yani siz de belki iyi niyetli olarak yanlış düşüncelere sahipsinizdir. E, bu düşünceleri de aşmanızı istiyorum. Bu yüzden de çekiyorum bu videoyu. İnşallah denk gelir çoğu insan ve evet ya engeller böyle değilmiş diyebilirler. Hemen okuyacağım. Tadam. <laughs> Neyse tamam. Aptalca şeyler yapmayayım. <laughs> Evet, şimdi okuyacağım size ne tür yorumlar olduğunu. Hepsini okumayacağım tabii. Kötü yorumlardan başlayacağım en başta. Daha sonra da e, iyi bir yorum yaptığınızı zannedip aslında iyi yorum yapmayan kişilerin yorumlarını okuyacağım.
Hemen yazalım. Ha, bu arada ben şuna da çok karşıyım. Başlıkların açılıyor bile olması bence bir ötekileştirme. Çünkü sen normal bir insanın evlenmesinin zorluğundan bahsetmiyorsun ama e, engelli olan bir insanın evlenmesi büyük bir problem veya bir olay, başlık açmak, e, başlık açacak kadar önemli bir şeymiş gibi geliyor gözüne ve bu yüzden başlık açıyorsun. Bu da çok yanlış bence. Yani hiç olmamalıydı aslında. Evet.
Über zengin değilsen o işler pek öyle yürümüyor. Engel oranının yüksekliğiyle evlenme ihtimali birbirine ters orantılı. Bu orantıyı etkileyen en büyük faktör de para oluyor. Bu arada benim engel oranım skolyozumdan dolayı da altmış sekiz falan yüzde. Bu arada haberiniz olsun ve böyle gözüküyorum. Yani yüzde altmış sekiz engel oranım. Yani engel oranı arttıkça evlenme ihtimali ters orantılı diyor. Evet, devam edelim. Bu orantıyı etkileyen en büyük faktör de para oluyor. Küçük istisnalar hariç işin içinde gerçekten aşk, özveri, fedakarlık vesaire varsa da binde bir oranındadır. Yani bir kere küçük istisnalar hariç diyorsun ama aslında evlenmeyi sağlayan senin dediğin bu küçük istisnalar. Yani aşk, fedakarlık yapmak demişsin. Yani zaten fedakarlık saymıyorum da aşk yani evlenmenin nedeni budur zaten. Ama buna küçük istisnalar diyorsun ve paradır diyorsun senin için. Ee, evlenmeyi etkileyen ya da bu oranı etkileyen en, en büyük faktör para demiş. Yani para için evleniyor insanlar, engellilerle demek istiyor arkadaş. Ee, bir de diyor ki böyle hani varsa bile aşık olup evlenen, evlenen bu da binde bir oranındadır. Neyse. Engelli bir birey ile engelli olmayan bireyin evliliği için söylüyorum bunu. Zaten en başta sağlıklı bireyin ailesi müsaade etmiyor evlenmelerine. Kimse işin içinde olmadan hümanizm, romantizm kasmasın. İki engelli birey evlenebiliyor mu? Bana göre bu da doğru değil. Hatta hayat zaten engelli bireye zor. Aynı evde iki engelli olunca iki kat oluyor bu zorluk. Lafım da şu anlaşılmasın. Engelli birey kendine bakıcı mı arıyor gibisinden düşünenler olacaktır. Evet, maalesef çoğu işini kendi halletse de yardım alması gerekecek durumlar mutlaka oluyor. O yüzden sağlıklı bir insan yardıma ihtiyaç duyuyorlar. Ya sen ne kadar kendini bilmez, ne kadar basiretsiz bir insansın ki bunları yazabiliyorsun.
Yani arkadaşlar burada dedikleri o kadar, hepsi o kadar yanlış ki hangisine yorum yapsam bilemedim. Engelli olmayanın ailesi müsaade etmiyor demiş. Yani her aile bir değil, herkes cahil de değil. Bunu anlasın önce arkadaş. Ve daha sonra kimse hümanizm, romantizm kasmasın demiş. Hümanizmin olmadığı bir yerde yaşamak istemiyorum açıkçası. Senin gibi insanların olduğu bir yerde de yaşamak istemiyorum. Ee, iki engelli birey evlenebiliyor, bu da yanlış demiş. Yani seni ne ilgilendiriyor? İki tane engelli bireyin ne kadar zorluk yaşadığı veya birbirlerine yardım edip edemeyecekleri seni nasıl ilgilendiriyor? Ve sen engelli misin ki bu kadar yorum yapabiliyorsun? Bunu da merak ediyorum. Yani sen e, o durumda değilsin. O durumda olmadan nasıl bu kadar çok yorum yapabiliyorsun? Mesela size bir örnek vereyim. E, diyelim ki görmeyen bir insanla duymayan bir insan evlenirse e, ikisinin hayatı zor ve ikisi birbirine hayatı daha çok zorlaştıracak demiş. Ama mesela bu ihtimalde görmeyen bir insana gören yardım edebilir. Diğeri de duymadığı için gören de konuşma konusunda veya başka meselelerde o konuşur. O da onları halleder. Bu şekilde birbirlerini tamamlamış olurlar aslında. Yani true match dediğimiz olay olur. Ve Çok pesimist bir insan yazan herhalde. Her şeye zaten kötü bakıyor. Dünyaya kötü bakıyor bence. Yani bu dediğim de böyle ki demiş ki altta yardıma ihtiyaç duyuyorlar sağlıklı insanlar bile. Bunlar ne kadar yardıma ihtiyaç duyar tarzı bir şey söylemiş. Şimdi bakın benim kolum yok ama ben yani yardım istemekten nefret ederim birinden. Çünkü bir konuda sürekli birinden yardım almak insanı rahatsız eder. Ya sen engellisin diye senin gururun veya bir şeyleri tek başına yapma isteğin olmayacak diye bir şey yok. Bu engellileri bakıcı mı arıyorlar diye düşün, düşünebilirsiniz falan demiş. Bu insan engellilere bir şeye muhtaç ve bu durumdan da hoşnut olarak görüyor. Yani sanki engelliler yardım almaktan hoşlanıyorlar ve çok fazla yardıma ihtiyaç duyuyorlar gibi anlatmış. Yani öyle bir durum yok. Ben asla yardım istemem gibi değil ama sürekli birine muhtaç olma düşüncesi her insanı iter. Ve bilmiyorum, o kadar yanlış ki söyledikleri. Neyse, bu salağa geçiyorum. Bir de fedakarlıktan bahsetmiş. Şu fedakarlık olayına değinmek istiyorum. Yani zaten şunu anlayın, evlilik fedakarlık gerektiren bir müessese. Zaten insanlar fedakarlık yapmak ve takım arkadaşı olmak için evleniyorlar. Eğer sen fedakarlık yapmak istemiyorsan, sorumluluk almak istemiyorsan evlenme zaten. Bir tek engelliler böyle değil. Bir tanesi şey demiş mesela.
Benimle birlikteyken engelli olmuşsa ölüm bizi ayırana kadar onunla olurum. Engelliyken tanışsak bu etkilenme zor olur.
Bilmiyorum. <laughs> Yani nasıl bu kadar net konuşabiliyorsunuz? Gerçekten düşündüklerinizle ve hareketlerin, yani yaptıklarınızla sınanırsınız. Allah sizi sınar. Umarım sınanmazsınız ama engelli birine de aşık olabilirsin, emin ol.
Bir tanesi de şey demiş. Engelli olmadığı halde para kriteri best of olmuşken kendini kandırmaktır, yalandır, art niyettir, hele ki bir hele ki bu coğrafyada.
Yani parayı çok fazla şey yapmışlar. Kriter olarak görmüşler evlilikte. Bence çok saçma yazdıkları.
Diğer bir yorum da şu, yani bu başlığın altına yazılan bir yazıdan. Engelli biriyle evlenir misiniz sorusuna verilen genel cevap şu. Aşık olursam neden olmasın? Mesele de bu zaten. Engelli birine aşık olur musun? Gereksiz romantizm kasıp prim yapmaya gerek yok. İhtimal vardır ama zordur. Hele de ülkemizde çok çok zordur. Ülke, evlenmek için öncelikle engellilerin birey olduğunu kabul etmeleri gerekiyor. Sonra belli bir çekim olacak. Aşk evresine geçilecek. Zorluklar analiz edilecek. Ve hepsi aşılsa dahi aileler için problem olacak. Biraz sert konuştum belki ama dilerim tüm problemleri aşıp kavuşursunuz. Sağ ol ya. Allah razı olsun bunları yazdın ama sonrasında da dilerim kavuşursunuz diyorsun. Yani
E, aileleri bu kadar dert etmeyin. Engellilerin birey olduğunu kabul etmeleri gerekiyor demişsin. Ama öncelikle bence kendinin bir birey olduğunu anla, fark et ve ailene kimle evlenmek istediğin konusunda onlara sana karışamayacaklarını e, öğret, anlat. Ne yapıyorsan yap. Bilmiyorum. Bence öyle davran.
ben istemezdim herhalde. Zaten kendi derdim var, bir de onu üzülemem.
Şunu anlayın. Engelli bir insan kimsenin kendisine üzülmesini istemez. Çünkü aslında üzülmek dediğiniz şey acıma. Bunun hepimiz farkındayız zaten. Yani ben kimsenin bana acımasını istemem, bana iltimas geçmesini istemem, benim için düşünmesini de istemem ki bazen bunu yapanlar oluyor. Genelde yaşlılar böyle üzülüyor, ağlıyorlar falan. Yani ben kendime ağlamıyorum. Allah'a şükür çok iyiyim, mutluyum. Siz neden böyle davranıyorsunuz? Çok saçma. Ve bu kızın yazdığı da kendi derdinde boğul inşallah. <laughs> Benim beddualarım tutuyor bu arada. Tamam, tövbe. Bu yorumu özellikle okumak istiyorum.
Engelleri insanlıkların önüne geçtiğini düşünen çoğu insanın yapmayacağı şey. Doğru. Doğru söylemiş burada en başta. Başlığın altındaki romantik komedi tarzında aşk engel değil, aşk engel tanımaz diyenlere götümle gülerim, affedersin. Burayı dıtlayacağım. <laughs> Ben engelli değilim. Sadece şişman bir kadınım. Adam sevse de tanıştırmıyor. Utanıyor, sıkılıyor, tepkilerden korkuyor. Bir türlü laf yiyordum. Biraz iradeyle değiştirilebilir olan kilolarım yüzünden. Akla gelmeyecek şeyler söylenebiliyor. Etrafındakiler, komşular, arkadaşlar, aile. Engelli bir insan düşünemiyorum. Soyundan sopundan, kanının bozukluğundan, sütünün bozukluğundan tutan hiçbir şey bırakılmayacak, hakaret edilmeyen, günlük bakışları düşünemiyorum bile. Prens prenses, oğlunu kızını yakıştıramayan anneliğin bokunu çıkaran, sevgili Türk kadının feryadına değinmiyorum bile. Kendimizi kandırmayalım artık be. Hepinizin ne mal olduğunu biliyorsunuz yurt dışında olsanız bile. Bir kere sonu çok saçma zaten. Yurt dışındayla ne alakası var bunun yurt dışıyla? Ee, ve burada demiş ki
Sütünün bozukluğundan, kanının bozukluğundan, soyundan, sopundan. Yani ben engelliyim diye benim sütüm mü bozuk? Ya sen ne kadar salak bir kadınsın ya. Şişman olmuşsun ama insan olamamışsın <laughs> diyeceğim. Yani sırf şişman olduğu için böyle düşünüyor. Ve sen karşındaki insan sana eğer kötü hissettiriyorsa zaten onunla evlenme. Seni tanıştırmaktan utanıyorsa evlenme zaten onunla. Niye gidip de onun arkasından üzülüyorsun ki? Niye gidip de zaten şöyleydi böyle diyorsun ki? Ve o insana etmen gereken lafları e, engelli başlığının altına gidip de böyle yazıyorsun. Anlayamıyorum gerçekten. İnsanlar kendini sevmiyor ve kimse de kendini sevmediğini düşünüyorlar. Ben buna çok sinir. Kendimi çok seviyorum ve umarım siz de kendinizi çok seversiniz ki böyle başka insanları demoralize edecek şeyler yazamazsınız. Bundan sonra yazmazsınız İnşallah. Kızlar soruyor.
burada bir tane çocuk e, yani kızın yaptığı yani attığı e, mesajın altına yorum yapmış. Ben evlenirdim diye. Sonra başka bir tane daha erkek muhtemelen onun yani bu çocuğun yaptığı evlenirimin altına şey demiş. Karda evlilik sana göre değil. Hadi oradan. Hadi oradan hayatını yaşa. Eğer paran varsa. Ay burada çok iğrenç bir şey yazmış. Okumak istemiyorum. Bütün karılar senin özgürce yaşa. Ha illa çocuk istiyorum diyorsan Cem Yılmaz gibi yaparsın. Ama sakın engelli biriyle evlenmek gibi bir hata yapma, yolun açık olsun. Yani senin yolun açık olmaz inşallah ve e, umarım hiçbir kadın seninle evlenmek gibi bir hata yapmaz asıl. İğrençsin. Gerçekten sana söyleyebileceğim tek şey bu.
Yani yeter artık. Hepinizden nefret edeceğim yakında. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz ya. İnşallah gözüküyordur. Yazanı okuyor musunuz? Engelli biriyle evlenmek sevap mı? He sevap. Sevap. <laughs> Bilmiyor muydunuz bunu? <laughs> Yani o kadar salaksınız ki. Engelli biriyle evlenmek sevap mı diye sormuşlar. Başka bir kızlar soruyor başlığı. Ay bakın bu yorumu gördüm ve ağzım açık kaldı. Sadece baktım yani bir insan nasıl bu kadar kibirli ve nasıl bu kadar iğrenç aşağılık olabilir bunu gördüm. Diyor ki evlenmem, Tanrı bile önemsememiş, ben niye önemseyeyim, çeksin imtihanını. Ve biri de altına ilginç bir yaklaşım demiş. Sonra biri altına al benden de o kadar. Kendileri yetmemiş gibi başkalarını da imtihan ediyorlar. En iyisi imtihana hiç girmemek demiş. Bakar mısınız? Gerçek yani böyle insanlar var demek ki. Bu kadar iğrenç insanlar nasıl yaşıyor? Nasıl yaşamını sürdürebiliyor? Yani bu kötü kalple nasıl yaşayabiliyorsunuz? Ben anlamıyorum sizi. Biri şey demiş, normal biriyle de evlenmem ben. <laughs> Uludağ Sözlük'te bir tane gelen, başlığa gelen bir yorum.
Şimdi tabii ki yadırgamam. Ne güzel Allah mesut etsin. Ama davul bile dengi dengine. Şimdi o insan da hep bir ben böyleyim. O ise kusursuz beni bırakıp giderse kompleksi olacak. Ve de efendim dolayısıyla sinir hastası olacaktır. Lakin imkansız değildir. Hayırlısı olsun ne diyeyim. Sağ ol. <laughs> Allah razı olsun senden.
Kompleksiz insan yok. Herkesin kompleks edindiği, kendine takıntı haline getirdiği e, özellikleri vardır. Birinin burnu büyüktür, birinin kaşı çok yukarıdadır. Bilmiyorum. Herkesin bir derdi vardır. Ve illa engelliler kompleksli olacak diye bir şey de yok. Yani ben bu hayattaki en kompleksiz insan olabilirim. Çünkü hiçbir şey kafama takmam. Çünkü kendimden daha çok hiç kimseyi ve hiçbir şey önemsemem. Olan bir insanın, o evlenen insanın sinir hastası olacağını iddia etmiş. Bence sen sinir hastasısın ya da ruh hastasısın sen. Yani bu hayırlısı olsun ne diyelim? Hani ne diyelim, hayırlısı olsun. Hani, yani olmaz ama hani olursa da hayırlısı gibi. Tabii ben kimseye engelli birini sevin, engelli biriyle evlenin demiyorum ama gidip de böyle şeyler de yazmayın. Biri demiş ki sağlam birisi asla engelli birisiyle sevgili olmamalı. Hemen ne diyor bu ya diye tribe girmeyin. Engelli insanların hayatları çok zor. Öyle uzaktan bakarak anlayamazsınız. Sen uzaktan bakıyorsun ama. O kişi hayatın sonuna kadar en az beş ameliyat geçirecektir. <laughs> Salak. <laughs> Ben hiç ameliyat geçirmedim. Yani geçirdim aslında belimden ama bunun kolumla bir alakası yoktu. Yani kolumda hiç ameliyat geçirmedim. Bir örneğim ben de bu arada sonuçta. Ee, ne demiş? Eşinizle yolda yürümeniz sıkıntılı olacaktır. Eşiniz sizinle aynı tempoda yürüyemeyecektir. Engellinin ayakta olduğunu nereden biliyorsun? Veya aynı tempoda yürüyemiyorsa ne olmuş? Şişman bir de seninle aynı tempoda yürüyemeyebilir. Ya da sen de yaşlandığında belki karın genç olacak, onunla aynı tempoda yürüyemeyebilirsin. Yürümekle mi alakalı evlilik?
Derim ben de sana. Mesela tek bacağı olmayan bir bayan düşünün. Kadın. Onun için yürümek, bisiklete binmek hiç ulaşamayacağı bir hayal gibidir. Bir kere bakın <laughs> şunu anlayın. İnsan isterse her şeyi yapabilir. Kolları olmayan ve bacakları olmayan bir insan yüzebiliyorsa eğer, tek bacağı olmayan bir insan bisiklete de binebilir ve hayalindeki her şeyi de yapabilir. Emin ol senden de güzel yapar isterse. Aa, bir tanesi demiş ki, ilk defa okudum bu arada bunu, ilk defa denk geldim buraya. Neyse ki o kadar düşmedim, cevabın asla olduğu soru cümlesi. Bence o kadar düşmüşsün. <laughs> Bir şey demiş. <laughs> Beyler insan mıyız? Yazdığınız entry'leri, açtığınız başlığı dıt dıt dıt. <laughs> Çok haklısın kardeş, ben de böyle <laughs> düşünüyorum. Mesela engelli biriyle evlenen insan çok fedakardır falan yazmışlar. Şu an tek tek okumayacağım onları. Ee, engelli biriyle evlenen insanı fedakar, kurtarıcı, süpermen, yani böyle görmeniz bence çok yanlış. Çünkü bu aslında engelli olan insana acıdığınızı ve onun daha düşük bir seviyede olduğunuzu, olduğunu düşündüğünüzü gösterir. Bu da bence çok yanlış bir tutum. Yani umarım bu kafa yapısından sıyrılırsınız. Çünkü engelliler acınacak varlıklar değiller. Herkes gibi yaşamaya çalışıyoruz. Yaşamımızı sürdürüyoruz sadece. Ve sevgili izleyiciler, beni izliyorsanız eğer şu an hala izlemeye devam ediyorsanız çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz de. Ve lütfen artık engellileri de normal insanlar, yani engelli olmayan bir insan gibi görmeye çalışın. Artık kafanızdaki o ketlerden kurtulun. Görüşürüz o zaman. Biraz sinirlendiğim bir video oldu. Umarım izlerken siz de ben o kadar sinirlenmişsinizdir <laughs> falan diyormuşum. Çünkü sinirlenecek şeylerdi ama. Haklıyım bence. Size de gösterdim zaten. Yalan söylemiyorum. Bunların hepsini araştırıp bakabilirsiniz. Varlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Karantinada delirmeyin lütfen. <laughs> Ben biraz delirmiş olabilirim.